Kaldım ama ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım ama.
Yavaş yavaş programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Karadeniz'den de Osman Kalay konuğumuz. Yöremiz Burdur şimdi. Muzaffer Sarı Sözen Hamit Çine'den derlemiş eserimizi. Gemideyim gemide, ayağım Yemeni'de.
Gemideyim gemide, ayağım Yemeni'de. Sür gemici gemiyi, nişanlım var geride. Haydi bas bas gidelim, yar nasıl edelim? Sür gemici gemiyi, nişanlım var geride. Haydi bas bas gidelim, yar nasıl edelim? Haydi feler. Geminin başındayım, 18 yaşındayım. 12 yaştan beri şu kızın peşindeyim. Haydi bas bas gidelim, yar nasıl edelim? 12 yaştan beri şu kızın peşindeyim. Haydi bas bas gidelim, Yar nasıl edelim?
Karadeniz'denin son türküsünü Erol Köker'in sesinden seçtik. Samsun Çarşamba türküsü, Sular durulur derler diyeceğiz. Esen kalın sevgili dinleyenler.
Köye gidiyorum, köye.
Sular durulur derler, güzel sorulur derler.
Köye gidiyorum, köye, köye. He?
Hocam durdursana şunu.
Niye?
Lan bırak.
Geç geç.
Suların akışına ben yandım bakışına. Suların akışına ben yandım bakışına. Seni merhem diyorlar sinemin yarasına. Seni Merhem diyorlar sinemin yarasına. Oy ninnoşum, ninnoşum, ben sana vurulmuşum. Eller almış yarimi, ben yarsızım bir boşum.
Karadeniz'den.
Saat 16. Haberleri veriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2021 akademik yıl açılış töreninde konuştu. Erdoğan'ın gündeminde koronavirüsle mücadele vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, vaka durumlarına göre bazı sınıflar karantinaya alınabilir ama okul, ilçe veya il çapında bir kapanma kesinlikle düşünmüyoruz diye konuştu. Erdoğan, salgın tehdidine karşı gereken tedbirleri almak suretiyle üniversitelerimizde eğitim öğretimin kesintisiz sürmesi konusunda kararlıyız dedi. Sosyal medya platformları WhatsApp, Instagram ve Facebook'a dünya genelinde erişim sorunu yaşandı. Türkiye saatiyle 18.44'te başlayan sorunun ardından Facebook hisseleri %5'in üzerinde değer kaybetti. Her üç platformada erişim yaklaşık 6 saat süren kesintinin ardından yeniden sağlandı. Üniversitelerdeki olaylara da değinen Erdoğan, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, Facebook, Instagram ve WhatsApp servislerinde yaşanan erişim sorununa ilişkin açıklama yaptı. Fatih Sayan, yaşanan sorunlar yerli ve milli uygulamaların önemini ortaya çıkarıyor dedi.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, WhatsApp, Instagram ve Facebook'ta yaşanan erişim sorunu için milli siber anlayışın önemine vurgu yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarımızın olumsuz etkilenmemesi için devrededir dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, PKK'nın yurt içindeki silahlı kişi sayısının 181'e düştüğünü belirterek sadece PKK'yı değil onların batılı müttefiklerini de yeniyoruz dedi. Bakan Soylu, Kastamonu'da Polis Meslek Yüksekokulu mezuniyet töreninde konuştu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, yeni yasama yılının ilk grup toplantısında kürsüdeydi. Türkiye'de Kürt sorunu yoktur diyerek Millet İttifakı'na tepki gösterdi. HDP'nin meşru bir siyasi oluşum olmadığını söyleyen Bahçeli, Gazi Meclis ihanetin çözüm merkezi olarak görülemez dedi. Bahçeli, erken seçim olmayacağını belirtti ve herkes hesabını 2023'e göre yapsın dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, mecliste yeni yasama yılının ilk grup toplantısında kürsüdeydi. Kılıçdaroğlu, güçlendirilmiş parlamenter sistemde milletvekilleri milletin vekili olacak dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Başbakanlığa adayım sözlerine açıklık getirdi. Cumhurbaşkanlığına altyapı oluşturmak için çalışmadığını söyledi. Cumhurbaşkanlığı adaylığı şahsi bir karar dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Ulusal Genç İstihdam Eylem Planı'nı yayımladı. Plan 13 somut hedef ve 109 tedbirden oluşuyor. Amaç gençlerin istihdamının önündeki engelleri kaldırmak. 2023 yılında genç işsizlik oranının %17,8 düzeylerine indirilmesi hedefleniyor. Genç iş gücüne katılma oranının %46 düzeyine yükseltilmesi öngörülüyor. Hakimler ve Savcılar Kurulu 13 hakim ve savcının FETÖ irtibatı nedeniyle görevden ihraç edilmesine karar verdi. İhraç edilen FETÖ'cü hakim ve savcıların İstanbul, Ankara, İzmir, Erzurum, Kayseri, Zonguldak, Sakarya, Kahramanmaraş ve Muğla'da görev yaptığı öğrenildi. Kararda adı geçenlerin FETÖ-PDY silahlı terör örgütüyle iltisak ve irtibatının sabit olduğu görüldüğü ifadelerine yer verildi. Bitlis'te düzensiz göçmenleri taşıyan otomobil başka bir araçla çarpıştı. Kazada bir kişi öldü, 13 kişi yaralandı. Fransa Katolik Kilisesi'ndeki çocuk istismarlarını araştıran Bağımsız Komisyonu'nun raporunda çarpıcı bilgiler yer aldı. 2500 sayfalık rapora göre Fransa'da Katolik kiliselerinde son 70 yılda 330 bin çocuk istismar edildi. Çocuklardan 216 binini kilisedeki görevliler istismar etti. Ve spor haberlerine geçiyoruz. A Milli Futbol takımında Norveç ve Letonya mesaisi başladı. Türkiye-Norveç müsabakası 8 Ekim'de İstanbul'da oynanacak. A Milli Takım 11 Ekim'de ise Letonya'ya konuk olacak. Ay Yıldızlı ekibin Cuma günü Norveç'le oynayacağı maçın biletlerinin tükendiği bildirildi.
Hava durumuna gelince, yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusu, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova çevreleri ve Kırklareli kıyılarıyla Çanakkale'nin iç, Bursa ve Balıkesir'in kuzey kesimlerinin yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Bazı merkezlerde beklenen gecenin en düşük sıcaklıkları da şöyle: Ankara 5, İstanbul, Trabzon ve Diyarbakır 13, İzmir 17, Antalya 20, Adana ve Şanlıurfa 16, Konya 8, Samsun 14, Van ve Malatya 9, Gaziantep 11 derece. Haberleri dinlediniz.
Balkan Esintisi.
Merhaba sevgili dinleyiciler. TRT Ankara Radyosu stüdyolarında hazırlayıp sunduğumuz Balkan Esintisi programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programı İrem Çetinkol hazırladı. Ses kayıtta Ayşe Koyuncu ve spikeriniz ben Ceyhan Duran. Birbirinden güzel Balkan türküleri eşliğinde başlayan programımızın ilk türküsünü Yasemin Göksu seslendiriyor. Mavrova'dan aldım bir okka nohut, al beni bire, sar more sümbül yanında uyut.